İskenderun sahilinde gece saatlerinde yaşanan kavgaya özel harekat polisleri müdahale etti. Gece saatlerinde AVM civarında bir anda çıkan kavga kısa sürede büyüdü. Kavganın büyümesi üzerine bölgeye polis çağrıldı. Bölgeye gelen polis iki tarafı sakinleştirmek için çaba harcadı. Kavgaya grupların yakınları da katılınca olay kısa sürede büyüdü. Bölgede bulunan polisler havaya ateş açarken takviye olarak ise bölgeye özel harekat polisleri geldi. Gözaltına alınanlar emniyete götürülürken polis kavgayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor.